Ve beş yüz puanlı kahve açıklıyorum. Bizden beş yüz puan alan kahve, bizden beş yüz puan alan kahve yi açıklamadan önce bizden beş yüz puan alamayan kahve açıklamak istiyorum size. Hazır mısınız?
Hazır.
Bizden asla, zira, kat'a puan alamayan kahveyi açıklıyorum size.
Biz puan alamamaya hazır.
Hayır, hayır.
Ya ama olmaz ki bu kadar ya.
Aa!
Sevsen.
Oo.
O kadar mı kötüydü?
Ya.
Sevsen, yani bir kahvenin kırk yıl hatırı olur ya. Hani bunun kırk saniyelik bir hatırı yok.
kırk dakika bile olmadı.
Ama ben zaten beceremem kahve yapmayı.
O çok belli, çok aşikar. Sevsen bizden puan alamıyor ve beş yüz puanlık kahve açıklıyorum sizlere. Bizden beş yüz puan alan kahve... Aynı! beş yüz puan mor masaya gidiyor. Ve sarı masa puan almamakta inanılmaz ısrarcı.
Ben çevireceğim şimdi. Israr, evet.
Vermeyin Allah, puan bana vermeyin. Peki tamam, istemiyorsunuz vermeyin. Biz çarka mor masayla gidiyoruz. Kim geliyor?
Annem gelsin.
Buyurun değerli güzel hanımlar. Yerinizi alabilir miyim sizleri? Buyurun yerinize. Buyurun efendim. Çevirin bakalım ne geliyor? Bence çay makinesi. Değilmiş. Al. Değil. Fırın. Buyurun. İyi günler de kullanın.
Teşekkürler, teşekkürler.
Güle güle kullanın. Dördüncü etaptayız. Modadayız. Dördüncü etaptayız. Yani modadayız. Moda ki ne moda. Yani ne moda. Çıpıt pazarında çıpıt gelinlikçisi. Kızlar. Kızlar. Kızlar diyorum, insan bir efendim der.
Efendim.
Hah, bir daha alayım. Kızlar.
Efendim.
Efendim.
Ne güzel efendim dediler ya. Hadi. Ne oldu?
Gidiyoruz.
Nereye? Gel bakayım buraya. Ne oldu?
Gidiyoruz.
Nereye?
Çıpıt gelinlikçisine.
Ne yapacak orada?
Gelinlik ayakkabı seçeceğim.
Ayakkabı seçeceğim. Niye ayakkabı?
Öyle ben öyle hissettim.
Öyle hissettin. Anladım. Biz gidiyormuşuz. Siz kalıyor musunuz?
Yok.
Ya hadi gelin o zaman.
Gel yanıma, gel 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 gel. Madem ayakkabı istedin, o zaman ben de size şunu söylüyorum. Ayakkabı seçmiyorsunuz. yirmi saniyeniz var. Çiçek seçin. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Bitti! Evet. Ve seçtiniz mi çiçekleri?
Evet.
O zaman herkes kendi masa renginin karşısına gidiyor.
Seçmedik. Yok ki. Ay şu da güzel.
Ver çimtireğini, ver çimtireğini, ver çimtireğini. Evet. Bu sizin kızınızın çimtiriği. Bu sizin kızınızın. Bu da sizin kızınızın çimtiriği.
Şöyle masaya.
Anneler! Gelinlik... Ne işin var yamacında? Gelinlik seçeceksiniz. Çiçeklere uygun bir şey olacak. Hazır mısınız?
Evet.
Detaylarıysa Çıpıt Gelinlikçisi'nde anlatacağım. Buyurun. Şöyle yanıma alayım sizleri sevgili güzel hanımlar. Sizlere üç dakika vereceğim. üç dakika boyunca gelinlik seçeceksiniz. Zorundasınız zaten. Ayakkabı seçeceksiniz. Ondan sonra isterseniz duvak alacaksınız yanına. Onun yanına taç alacaksınız. Onun yanına isterseniz takı alacaksınız. Onun yanına isterseniz eldiven alacaksınız. Falan filan alacaksınız alacaksınız. Hazır mısınız?
Hı hı.
üç dakikanız
Başlamasın mı?
başlamasın mı?
Başlama, önce beğenelim sonra başlasın.
<laughs> Başlamasın. Başladı!
Haydi bakalım kızlar.
Sen. Refleks olarak ne derdin korktuğunda?
Burada söylemeyeyim.
Ha, anladım. Nasıl bir gelinlik? Hayalindeki gelinliği bana anlat.
Ben kuyruğu çok uzun istiyorum. Ama burada yoktur galiba.
Kuyruğu uzun. Yoktu. Bakayım mı? Kuyruklu muyruklu bir şeyler var mı?
Arkası straplez olsun.
Evet. Arkası strapless.
Yani şey... <laughs>
Ben ama ilk defa duyuyorum bunu. Bak o kadar gelinlik yaptık burada. Arkası strapless ilk defa görüyorum. Gelinliği ters giyersen olur belki.
Hayır yani straplez olsun, arkasında yalnız ipler olsun benim ne kadar olan.
Ha, böyle çaprazlı böyle.
Evet.
Evet.
Etek, kabarık, kabarık.
Kabarık.
Taş, dantel.
Taş olabilir. Az ama dantel de olabilir.
Taş, dantel. Dantel ne olabilir?
Sade olsun ama yani şey olmasın.
Sade olsun.
Ha?
Anladım. Duvak istiyor musun?
Evet. Uzun.
Orada kavga mı ediyor bunlar? Ne yapıyor? <laughs> Anladım. Kız, sen nasıl istiyorsun?
Efendim.
Anlat bakalım.
Balık istiyorum. Balık modeli.
Bal, böyle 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 gelen.
Aynen, aynen.
Evet.
Duvağım olsun, duvağım uzun olsun.
Telli duvaklı inşallah.
Aynen.
Ee,
O kadar.
bir taştır, danteldir, ayrıntı yok mu?
Taş olsun, da taş olsun.
Taç, duvak, eldiven.
Yok, eldiven istemiyorum. Duvağımın kenarlarında Fransız danteli olsun. <laughs> Yok mu?
Fransız danteli istiyor. Bana Fransız, her gün de Fransız danteli giyer. Hayret bir şey ya. Gördün mü başımıza geleni? Sen nasıl bir şey istiyorsun?
Ben balık modeli istiyorum.
Aynı pişti oldunuz. <laughs> Aynı düğüne gitmeyin. Ee?
Hmm, straplez olsun.
Arkadan mı önden mi?
Önden.
Ha, anladım.
Evet. Bir de dantel olsun.
Arkadan straplı istiyormuş.
Taşlı olmasın.
Efendim? Bir de dantel olsun, taş olmasın.
Dantel olsun, taşlı olmasın.
Yani her yer dantelli ama hiç taş istemiyorsun.
Evet.
Sen taşsız seviyorsun yani.
Evet.
Taşsız kral.
Sade.
Anladım. Peki bir düğün hayal ettin mi?
Evet.
Nasıl bir düğün? Kır düğünü.
Kır düğünü.
Kesin. Bakayım tahmin edeyim. Kesin senin de kır düğünü. Bakayım sen de kır. Sen dağ düğünü mü istiyorsun? Ne?
Kumsal.
Fransız düğünü.
Kumsal düğünü.
Kumsal düğünü. Anladım. Vurursun kendini denizlere. Ve son on. Sohbet bitti. Gelinlikleri ellemeyelim. Ben taşıyamazsınız çünkü çok ağırdır. Ben bunları halledeceğim. Şimdi. Tamam anneciğim. Ben hallediyorum şimdi bunu. Hiç sıkıntı yok. Bunu mu beğendiniz?
Bunu beğendim.
<clears throat> Siz pembe masaydınız değil mi?
Evet, pembe.
O zaman sizin gelinliğinizi şöyle en sona koyuyorum. Sarı masanın gelinliğini öğrenebilir miyim?
Şudur.
Şu mudur? Anladım. Sizin gelin... Allah'ım gitmiş en ağırını almış. <laughs> Sarı masanın gelinliğini de buraya koyuyorum. Ve mor masanın gelinliğini öğrenmek istiyorum.
Buyurun.
Evet. Mor masanın gelinliğini de koydum. Herkes kendi kızının arkasına gidiyor ama elindekileri asla göstermiyor. Buyurun. Anneler, bu hizadayız. Buradan öteye geçmiyoruz. Anne, bu hizadayız. Gel. Annem benim. Şöyle evet. Muhteşem. Harikulade, fevkalade. Kızınızın seçtiği çimtiri. Aa, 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 aldım.
Aa, tamam, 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 tamam.
Ha. Of.
Bakayım bir. Al. Bu senin seçtiğin çimtirik. Tamam mı? Ayakkabıları alayım. Nasıl bir ayakkabı hayal ediyorsun?
Beyaz. Önü kapalı olsun.
Önü kapalı, bravo.
Evet.
Beyaz, bravo.
O kadar.
O kadar. Anneni çok iyi tanıyorsun. Krem ve önü açık. Anneni çok iyi tanıyorsun ama.
Güzel.
Duvak ister misin duvak?
Evet, uzun olsun.
Uzun.
Evet.
Ne kadar uzun istiyorsun?
Böyle yerlere kadar. Çok güzel.
Yerlere kadar değil bu. Göklere kadar.
Olsun ama uzun yine de. <laughs>
Ama sen uzun duvak görmemişsin. Ay ay ay. Annen çapa yaparken maden bulmuş. Şu tacın. Allah! Bu Allah! Bu biri farklı biri farklı küpelerin.
Hayır.
Al.
Bu ne ya?
Bu da gerdanlığın. Bu da ev hediyesi herhalde.
Güzelmiş.
Annen almış. Ve gelinliğin geliyor. Gelinliğin geliyor. Evet. Kızımız taş sevmezmiş. Sadece dantel istermiş ve annesi onu çok iyi tanıyor. Taş yok ve sadece dantel. Harika. Muhteşem. Doğru hatırlıyorum değil mi? Taş yok.
Evet, dantel.
Sadece dantel. Bir şey söyleyeyim mi? Annem bence senin ruh ikizi.
Bence de kesin.
Aynı. Önü kapalı ayakkabı istedin, açık ayakkabı geldi.
Kesin öyledir.
Ve beyaz istedin, krem geldi. Ve bu da taşsız, full dantel gelinliği. Nasıl?
Çok beğendim.
Annene niye bakıyorsun öyle çok beğendim diye? He? Uzat ellerini. Uzat, uzat öne, öne uzat elini, öne uzat, onu da uzat.
Nasıl taşıyayım ben onu?
Uzatamazsın. Tekini uzat. Uzat. Ha, arkadaki soyunma odasına koş, koş, koş. Çimtirin. Of, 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 of. Nasıl ayakkabılar seçilmiş. Nasıl bir ayakkabı istiyorsun?
Kırmızı mı almış?
Nereden bildin? Baktın mı arkana?
Hayır.
E niye söylüyordun?
Of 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 deyince. Önü kapalı kremdir bence.
Ne oldu?
Çok güzel.
Ya öyledir. Öyledir.
Bu prenses tacın.
Teşekkür ederim.
Bu gerdanlığın.
Ha, güzelmiş.
Ve bu da duan.
Küpesi de var.
Nasıl bir gelinlik istiyordun sen?
Taşsız, yani çok az taşlı, kabarık, kuyruğu uzun.
Kuyruğu uzun.
Arkası böyle şey strapless.
Al bu küpelerini al önce.
Arkası strapless olacak.
Beyaz mı istiyorsun?
Evet. Anne kesinlikle beyaz seçmiştir.
Düz beyaz mı?
Evet.
Düz beyaz, bembeyaz bir gelinlik mi istiyorsun?
Anne krem seçmedin. <laughs> Hayır, kesinlikle beyaz seçmiştir annem. Beyazı çok sever.
Beyazı sever ama sadece beyazı sevmez bence.
Kırmızı değil mi bu sefer bu? Hayır, asla bunu annem seçmiş olamaz.
Bak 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 papyonu var.
Aslında değişik, güzelmiş.
Bak çiçeği de var.
Eski şeyleri andırıyor.
Neyleri?
Eski yani böyle kovboy filmlerinde olur ya giyerler.
Yakışır mı sana?
Yakışır.
Bu abi şövalye zırhı gibi ya. <laughs> Bunu sen beğenmedin mi?
Ya güzel ama gelinlik olarak giymem yani.
Anladım.
<laughs> Beyaz istiyorum ben.
Gelinlik olarak anladım. Hadi o zaman götüreyim bunu. O zaman beyaz gelinliğini getiriyorum senin. Beyaz gelinlik geliyor. Of, en ağırını almışlar. En ağırı. Bak arkana. Ay, arkada bağcık istiyordun, al bu bağcığı.
Aa güzel.
Ve bu da gelinliğinin ta kendisi.
Aa çok güzel.
Aa, çok güzel. Haydi tatava yapma, uzat ellerini.
Evet. Uzattım.
Uzat, koştur arkaya, koştur. Bu çiçeğiniz. Şöyle duruyorsun, arkanı dönmüyorsun. Ay ay ay, nasıl ayakkabı? Ha?
Orada bir tane gri vardı, önü açık böyle ipi uzun. Onu almıştık.
Nasıl tanıyor anasını ya? Anasını nasıl tanıyor? Bravo ya.
<laughs> Harika.
Anne yüzükleri taktığın parmağından mı çıkartıyor?
Düşmesin diye.
Hmm.
Anne.
Bu prenses tacı.
Oh.
Bu inci kolyen. Bu yüzüğün. Ve bu da masa örtü. Şey, pardon, bu al. Al. Gelinliğin geliyor. Gelinliğin geliyor.